Bu güneş. Milattan önce 10.000 yılından beri insanlar bu nesneye duydukları saygıyı ve hayranlığı çizimlerle ve yazılarla dile getirmişlerdir. Bunun nedeni ise gayet açık. Güneş her gün doğarak insanların dünyasını aydınlatır, sıcaklık ve güvenlik sağlar. Onları soğuktan, körlükten ve geceleri ortaya çıkan yırtıcı hayvanlardan korur. İnsanlar anladı ki o olmadan bu gezegen üzerinde yaşam devam edemez. Bu gerçekler güneşi tüm zamanların en çok tapınılan nesnesi haline getirdi. Benzer şekilde insanlar yıldızlara da ilgi duydu. Onların hareketlerini takip ederek uzun vadede gerçekleşen bazı olayları önceden hesaplayabildiklerini fark ettiler. Gök cisimlerini gruplayarak bugün bizim takım yıldız dediğimiz haritaları oluşturdular. Bu zodyak çaprazı, insanlık tarihinin en eski kavramsal işaretlerinden biri. Güneşin bir yıllık süreç içerisinde 12 büyük takım yıldızı içinden geçmesini tasvir eder. Ayrıca 12 ayı, 4 mevsimi, gün dönümlerini ve ekinoksları da belirtir. Zodyak çaprazında her takım yıldızı antropomorize edilmiş, diğer bir deyişle hayvan ya da doğa figürleriyle kişiselleştirilmiştir. Bir başka deyişle antik toplumlar güneşi ve yıldızları izlemekte, onları hareketlerinin sonucu meydana gelen olaylarla bağlantılı olarak kişiselleştirmektedirler. Güneş, yaşam veren ve yaşamı devam ettiren nitelikleriyle görülmeyen yaratıcının sureti, Tanrı'nın güneşi, dünyanın ışığı ve insanlığın kurtarıcısı olarak bilinir. Benzer şekilde 12 takım yıldız da Tanrı'nın güneşinin ziyaret ettiği yerleri temsil eder ve genellikle o zaman aralığında gerçekleşen doğa olaylarındaki etken elementlerle isimlendirilir. Örneğin Aquarius, su taşıyıcısı, şiddetli yağmurları getiren kişi. Bu Horus. Milattan önce 3000 civarında Mısır'ın güneş tanrısıydı. Horus güneşti ve yaşamı güneşin gökyüzündeki hareketiyle ilgili bir dizi hikayeyle açıklanıyordu. Mısır'daki antik hiyeroglifler sayesinde bu güneş tanrısı hakkında çok şey biliyoruz. Örneğin, güneşi ve ışığı temsil eden Horus'un Set adında bir düşmanı vardı. Set, gece karanlığının kişiselleştirilmesiydi. Her sabah Horus, Set'e karşı olan savaşını kazanırken, akşam olduğunda Set Horus'u mağlup ederek yer altına gönderir.
Burada da görüldüğü gibi aydınlık ve karanlık ya da iyi ve kötü gibi kavramlar en çok karşılaşılan ve bugün bile farklı şekillerde karşımıza çıkan en bilindik mitolojik ikilemlerdir. Horus'un hikayesi şöyle devam eder. 25 Aralık'ta Bakire Isis tarafından dünyaya getirilir. Doğumu, doğudaki bir yıldızla birlikte meydana gelmiştir. Üç kral yıldızı takip ederek Horus'u bulmuş ve yeni doğmuş kurtarıcıyı süslemişlerdir. 12 yaşına geldiğinde cömert bir çocuk öğretmendi. 30 yaşına geldiğinde ise Anup tarafından vaftiz edildi ve görevine başladı. Horus'un birlikte yolculuk yaptığı 12 havarisi vardı. Hastaları iyileştirmek ve su üzerinde yürümek gibi mucizeler gösterdi. Horus, gerçek, ışık, güzel çoban, Tanrı'nın oğlu, Tanrı'nın koyunu ve bunun gibi isimlerle biliniyordu. Tifon tarafından ihanete uğradıktan sonra çarmıha gerildi. 3 gün boyunca gömüldü ve sonra dirildi. Horus'un bu karakteristik özellikleri, özgün olsun ya da olmasın birçok farklı kültürü ve tanrılarını etkiledi. Frigya'nın Atis'i 25 Aralık'ta Bakire Nana'dan dünyaya geldi. Hindistan'ın Krishna'sı, Bakire Devaki'den doğumunu müjdeleyen bir yıldızla dünyaya geldi. Havarilerine mucizeler gösterdi. Ölümünden sonra tekrar dirildi. Yunanlıların Dionysos'u 25 Aralık'ta bir bakireden dünyaya geldi. Suyu şaraba dönüştürmek gibi mucizeler gösterdi. Kralların kralı, Tanrı'nın sevgili oğlu, Alfa ve Omega gibi birçok isimle anıldı. Ölümünden sonra yeniden dirildi. Persli Mitra, 25 Aralık'ta bir bakireden doğdu. 12 havarisi vardı. Ölümünden sonra 3 gün gömülü kaldı ve sonra yeniden dirildi. Gerçek ve ışık gibi birçok farklı isimle anıldı. İlginç ki Mitra'nın kutsal ibadet günü pazardı. Gerçek şu ki dünyanın her yerinden ve farklı zaman dilimlerinden bu genel karakteristik özellikleri barındıran birçok ilahi figür var. Asıl soru şu: neden bu özellikler? Neden 25 Aralık'ta bir bakire doğumu? Neden 3 günlük ölüm ve kaçınılmaz yeniden diriliş? Neden 12 havari? Bunları anlamak için dilerseniz en güncel güneş tanrısına bakalım. İsa 25 Aralık'ta Beytüllahim'de Bakire Meryem'den dünyaya geldi. Doğumu, doğuda bir yıldızın doğmasıyla müjdelendi. Üç Magi kralı bu yıldızı takip ederek İsa'yı buldu ve süsledi. 12 yaşına geldiğinde bir çocuk öğretmendi. 30 yaşında John tarafından vaftiz edildi ve görevine başladı. İsa'nın birlikte yolculuk yaptığı 12 havarisi vardı ve onlara suda yürümek, ölüleri diriltmek gibi mucizeler gösterdi. Kralların kralı, Tanrı'nın oğlu, Tanrı'nın koyunu gibi isimler aldı.
Yahuda tarafından ihanete uğrayıp 30 gümüş akçeye satıldıktan sonra çarmıha gerildi. Mezara gömüldü ve 3 gün sonra dirilip cennete yükseldi. Öncelikle doğum kısmı tamamen astrolojik. Söze edilen doğudaki yıldız Sirius'tur. 24 Aralık'ta gece gökyüzündeki en parlak yıldızdır ve Orion kuşağındaki diğer 3 parlak yıldızla aynı hizadadır. Bu üç parlak yıldız antik zamanlar olduğu gibi bugün de aynı isimle anılmakta. Üç Kral. Üç Kral ve en parlak yıldız Sirius. Hepsi birlikte 25 Aralık'ta güneşin doğacağı noktayı göstermekte. Bu yüzden Üç Kral doğudaki yıldızı takip eder ve gün doğumunu yani güneşin doğumunu işaret eder. Bakire Meryem Başak Burcu'ndan gelir. Başak, Virgo the Virgin olarak da bilinir. Virgo, Latince'de bakire demektir. Başak, aynı zamanda ekmek evi olarak da bilinir ve Başak, elinde bir buğday tutan bir bakire olarak tasvir edilir. Ekmek evi ve sembolü olan buğday, hasat mevsimi olan Ağustos ve Eylül aylarını temsil eder. Ayrıca Beytüllahim'in tam tercümesi ekmek evidir. Bu yüzden aslında Beytüllahim, dünyadaki bir yeri değil, gökyüzündeki bir yeri, yani Başak Burcu takım yıldızını temsil eder. Ayrıca 25 Aralık'ta yani kış gün dönümünde bir başka ilginç olay meydana gelir. Yaz gün dönümünden kış gün dönümüne kadar günler kısalır ve soğur. Kuzey yarımküreden bakıldığında güneş güneye doğru hareket eder ve gittikçe küçülerek silinir. Günlerin kısalması ve kış gün dönümüne doğru hasat zamanının gelmesi antik medeniyetlerde ölümü temsil ediyordu. Bu güneşin ölümüydü. 22 Aralık'ta güneşin yok olduğu belirgin şekilde görülür. Güneş, 6 ay boyunca güneye doğru hareket eder ve o gün ufuktaki en düşük noktasına ulaşır. İşte burada ilginç bir olay olur. Güneşin güneye doğru hareketi 3 gün boyunca durur. Bu 3 günlük beklemeden sonra güneş, haç şeklindeki güney takım yıldızının üzerinden yükselmeye başlar. 25 Aralık'ta gerçekleşen bu olaydan sonra güneş, bu sefer kuzeye doğru bir derece hareket eder. Günler uzamaya ve ısınmaya başlar. Bahar gelir. İşte bu yüzden güneş haç üzerinde öldü. 3 gün ölü kaldı ve tekrar dirildi denilmektedir. Bu yüzden İsa ve diğer sayısız güneş tanrısı aynı haç, 3 günlük ölüm ve yeniden dirilme temalarını paylaşır. Bu, aslında güneşin kuzey yarımküreye doğru hareket yönünü değiştirmeden ve baharı getirmeden önceki hareket sürecidir. Buna rağmen güneşin yeniden dirilmesi bahar ekinoksuna kadar kutlanmazdı. Çünkü güneş, günün uzadığı ve baharın belirtilerinin başladığı bahar ekinoksunda, yani Paskalya zamanında, belirgin olarak karanlığın kötülüğünü alt ediyordu.
Şimdi, muhtemelen İsa'ya dair en belirgin astrolojik sembole, yani 12 havariye bakalım. Bunlar, zodyak çaprazında tasvir edilen 12 burçtur ve güneşi temsil eden İsa onları ziyaret eder. İncil'de 12 sayısına birçok yerde rastlanır. Güneşin yaşamını tasvir eden zodyak çaprazına geri dönersek, onun sadece güneşin hareketlerinin sanatsal bir ifadesi olmadığını söyleyebiliriz. Bu, aslında ilahi bir pagan sembolüdür ve özünde şu şekildedir. Bu bir Hristiyanlık sembolü değil, bu, paganların zodyak çaprazı uyarlaması. Bu yüzden İsa eski betimlemelerde hep kafasında bir haçla gösterilir. Çünkü İsa güneştir, Tanrı'nın güneşi, dünyanın ışığı, göğe çekilendir. Ve bu yüzden aslında her sabah yaptığı gibi tekrar gelecektir. Karanlığın düşmanı olan Tanrı'nın kudretiyle her sabah yeniden dirilir. Bulutlar üzerinden yükselir ve tacında parlayan gün ışıklarıyla cennetten iner. İncil'de yer alan sayısız astrolojik, astronomik benzetmelerden belki de en önemlisi, çağlarla ilgili olan kısımdır. Yine kutsal kitapta çağ kelimesi birçok yerde geçmekte. Çağ kavramını tam olarak anlayabilmek için öncelikle gece-gündüz eşitliğinin yani ekinoksun gerilemesi olayının anlaşılması gerekir. Antik Mısırlılar ve onlardan önceki birçok medeniyet fark etti ki, yaklaşık olarak her 2150 yılda bir, bahar gün dönümünde şafak, zodyakın bir başka sembolüne denk geliyordu. Bu olay, dünyanın kendi ekseninde açısal olarak dönerken yalpalamasıyla ilgili. Bu olaya gün dönümünün gerilemesi denir. Çünkü normal bir yıllık döngünün aksine bu olayda burç geriye gider. Bu gerilemenin 12 burcun tamamında gerçekleşmesi için gereken süre tam olarak 25.765 yıldır. Bu süre aynı zamanda büyük yıl olarak adlandırılıyordu ve antik toplumlar buna çok dikkat ediyordu. Bu yüzden her 2150 yıllık süreci bir çağ olarak adlandırdılar. Milattan önce 4300 yılından milattan önce 2150 yılına kadar Boğa çağı yaşandı. Milattan önce 2150 yılından milattan sonra bir yılına kadar Koç çağı yaşandı.
Ve şu an içinde bulunduğumuz milattan sonra 1 yılından milattan sonra 2150 yılına kadar balık çağı yaşanacak. 2150 yılından sonra ise dünya yeni bir çağa girecek, Kova çağına. İncil sembolik olarak üç çağın geçişinden ve geçilecek olan dördüncü bir çağdan bahseder. Eski Ahit'e göre Musa, Sina Dağı'ndan elinde 10 emirle birlikte geldiğinde, insanların altından bir buzağı heykeline taptıklarını gördü ve çok üzüldü. Taş tabletleri parçaladı ve insanlarına bu utançtan arınmak için birbirlerini öldürmeleri gerektiğini söyledi. Birçok ilahiyatçı bu öfkeyi İsrailoğullarının yanlış puta tapmalarına bağlamıştır. Aslında o put altın bir boğaydı ve Musa halkına yeni bir çağın, yani Koç çağının geldiğini haber veriyordu. Bu yüzden Yahudiler bugün bile hala boynuz borusu çalarlar. Musa, yeni çağ olan Koç çağını temsil ediyordu ve bu yüzden herkes eski çağdan vazgeçmeliydi. Antik tanrılardan Mitra gibi başka figürler de bu geçişi yaşamış ve aynı tema içerisinde bir boğayı öldürmüştür. İsa ise bundan sonra gelecek çağın, balık çağının yol göstericisi, yani iki balığın. Balık sembolüne yeni ahitte çok rastlanır. Örneğin İsa, 5000 kişiyi ekmek ve sadece iki balıkla doyurmuştur. Görevine başlayıp yolculuğa çıktığında iki balıkçıyla arkadaş olmuş ve balıkçılar onu takip etmiştir. İnsanların arabalarının arkasındaki İsa balığı çıkartmasını hepiniz bilirsiniz. Bilmediğiniz şey aslında onun ne anlama geldiği. Bu, balık çağı sırasındaki pagan güneş krallığının astrolojik sembolüdür. Ayrıca İsa'nın doğumu kabul edilen tarih, bu çağın başlangıç tarihidir. İncil'e göre havarilerinin İsa'ya "Senden sonra bir dahaki Paskalya nerede olacak?" diye sormaları üzerine İsa, "Bir şehre gireceksiniz ve orada elinde testiyle su taşıyan bir adam göreceksiniz. Onu takip edin" diye yanıt verir. Bu ayet astrolojik esinlenmelerin belki de en açık olanıdır. Testiyle su taşıyan adam Aquarius'tur, su taşıyıcısıdır ve her zaman testiden su döken bir adam olarak tasvir edilmiştir. İsa balık çağını temsil ediyordu. Güneş, balık çağını terk ettiğinde Aquarius'un yani kova çağının evine gelecekti. Tıpkı kovanın gün dönümü gerilemesinde balığı takip etmesi gibi. İsa'nın aslında bütün söylediği balık çağından sonra kova çağının geleceğiydi. Zamanın ve dünyanın sonuyla ilgili hepiniz bir şeyler duymuşsunuzdur.
Vahiy kitabındaki resimlemeleri saymazsak, bu konunun asıl kaynağı Matta İncil'idir. Bu bölümde İsa, "Sizinle dünyanın sonuna kadar birlikte olacağım." der. Ama Kral James versiyonunda dünya kelimesi diğer birçok tercüme hatası gibi aslında yanlış tercüme edilmiştir. Aslında kullanılan kelime aeon'dur ve çağ anlamına gelmektedir. Sizinle çağın sonuna kadar birlikte olacağım ki bu doğrudur. İsa'nın balık çağı, güneş kova çağına girdiğinde sona erecektir. Bütün bu dünyanın sonu ve zamanın sonu teması aslında astrolojik bir alegorinin yanlış tercümesidir. Ama gelin bunu dünyanın sonunun geldiğine inanan yaklaşık 100 milyon Amerikalıya anlatın. Diğer yandan İsa karakteri edebi ve astrolojik olarak Mısır güneş tanrısı Horus'un tamamen kopyasıdır. Örneğin, Mısır'daki yaklaşık 3500 yıllık Luxor Tapınağı'nın duvarlarında bakire gebeliğini, Horus'un doğumunu ve kutsanmasını gösteren resimler vardır. Resimler, Tav'un Bakire Isis'e Horus'a hamile kalacağını söylemesiyle başlar. Daha sonra kutsal ruh Nef, Bakire'yi hamile bırakır. Bakire doğum yapar ve bebek kutsanır. Bu hikaye İsa'nın hikayesiyle tamamen aynıdır. İsa ve Horus arasındaki benzerlik inanılmazdır. Ve araklama devam eder. Nuh ve Nuh'un gemisi hikayesi tamamen bir kültürden alınmıştır. Büyük tufan temasına antik dünyada çok rastlanır. Söz konusu temaya farklı zaman dilimlerinden 200 farklı yerde rastlanabilir. Yine de bunun için çok gerilere gitmeye gerek yok. Milattan önce 2600 civarında yazılan Gılgamış Destanı'na bakmak yeterli. Bu destan, Tanrı tarafından meydana gelen bir tufandan, hayvanların bindirildiği bir gemiden, hatta İncil'de de yazdığı gibi salı verilen ve geri dönen bir güvercinden ve bunun gibi birçok benzerlikten bahseder. Şimdi de Musa'nın çalıntı hikayesi. Musa'nın doğumundan sonra hasır bir sepete koyulduğu ve nehre bırakılıp ölümden kurtarıldığı söylenir. Daha sonra Firavun'un kızı tarafından bulunur ve bir prens olarak yetiştirilir. Sepetteki bebek hikayesi direkt olarak Milattan önce 2250 civarında yazılmış olan Akadlı Sargon'un efsanesinden alınmıştır. Sargon doğar ve öldürülmesin diye hasır bir sepete koyulup nehre bırakılır. Bir kraliyet kadını olan Akki tarafından bulunur ve yetiştirilir.
Ayrıca Musa kanun koyucu ve taş tabletlerdeki 10 emri getiren kişi olarak bilinir. Tanrı'nın bir dağda peygamberine kanunları iletme teması çok daha eskidir. Musa, mitolojik tarihteki sayısız kanun koyuculardan sadece bir tanesi. Hindistan'da Manou, büyük kanun koyucuydu. Girit'te ise Minos, Diçta Dağı'na çıkarak orada Zeus'tan kutsal kanunları öğrendi. Manou, Minos, Mises, Moses. 10 emre gelince, bu da Mısırlıların Ölüm Kitabı'nın 125. bölümünden alınmıştır. Ölüm kitabında yazan mısralardan, çalmadım mısrası çalmayacaksın olarak, öldürmedim mısrası öldürmeyeceksin olarak, yalan söylemedim mısrası ise yalan yere şahitlik etmeyeceksin olarak değiştirilmiştir. Görüldüğü gibi eski Mısır inancı, Musevi Hristiyan ilahiyatının temelini oluşturmaktadır. Vaftiz, ölümden sonra yaşam, mahşer, bakire doğumu, yeniden diriliş, çarmıha gerilme, gemi, sünnet, Mesih, kutsal müritler, büyük tufan, Paskalya, Noel ve bunun gibi birçok öge tamamen Mısır kökenlidir ve Hristiyanlık ve Musevilikten çok daha eski tarihlere dayanır. İlk Hristiyan tarihçilerden ve savunucularından olan Justin Martyr şöyle yazmıştır. Bizler öğretmenimiz İsa, cinsel münasebet haricinde doğdu, çarmıha gerildi, öldü, yeniden dirildi ve cennete yükseldi dediğimizde, bizim Jüpiter'in oğullarına inandığımızı sanan insanlardan farklı bir şey iddia etmemiş oluruz. Bir başka deyişle şöyle demiştir. O bir bakireden doğdu. Yunan tanrısı Perseus'a inanmakla arasındaki tek fark bu. Bu çok açık ki Justin ve diğer ilk Hristiyanlar, Hristiyanlığın pagan dinlerine çok benzediğini biliyordu. Neyse ki Justin buna bir çözüm buldu. Bu konuda çok kafa yordu. Bütün bunları şeytan yapmıştı. Bütün bunları önceden sezen şeytan, İsa'dan önce dünyaya geldi ve pagan dünyasındaki bu karakterleri yarattı.
Fundamentalist Christianity, fascinating. These people actually believe the world is 12,000 years old. Swear to God. I actually asked one of these guys, okay, dinosaur fossils. He says, dinosaur fossils? God put those here to test our faith. I think God put you here to test my faith, dude.
İncil, kendinden önceki neredeyse bütün dini efsaneleri kullanmış bir astro ilahi metinden başka bir şey değil. Diğer yandan bir karakterin özelliklerinin başka bir yeni karaktere aktarılmasına aynı kitabın içinde de rastlanmakta.
Eski Ahit'te Yusuf'un hikayesi anlatılır. Yusuf, İsa'nın bir prototipidir. İkisi de mucizevi şekilde doğmuştur. Yusuf'un 12 kardeşi, İsa'nın 12 havarisi vardır. Yusuf 20 gümüş akçeye, İsa 30 gümüş akçeye satılmıştır. Kardeşi Yahuda Yusuf'un satılmasını önerirken, Havari Yahuda İsa'nın satılmasını önermiştir. Her ikisi de görevlerine 30 yaşında başlamıştır. Ve benzerlikler sürüp gider. Peki 12 havarisiyle gezen, hastaları iyileştiren Meryem'in oğlu İsa adında birinin yaşadığını kanıtlayan İncil dışında herhangi bir kanıt var mı? İsa'nın yaşadığı iddia edilen zaman aralığında ya da daha sonraları Akdeniz çevresinde sayısız tarihçi yaşadı. Bunların kaç tanesi bu insanı kaleme aldı? Hiçbiri. Buna rağmen dürüst olmak gerekirse İsa'nın varlığını savunanlar birbirleriyle çelişmiyor. İsa'nın varlığına kanıt olarak 4 tarihçi referans kabul edilir. Genç Pliny, Suetonius ve Tacitus bunların üçüdür. Her birinin bu konu hakkında yazdıkları en fazla birkaç cümleden ibarettir. Ve yazılar Kristus ya da Krist hakkında yazılmıştır. Ki bunlar aslında isim değil, ünvandır. Dördüncü referans ise sahte oldukları yüzyıllardır bilinen Josephus'un metinleridir. Ne yazık ki hala doğru kabul edilmektedirler. Öldükten sonra tekrar dirilen, herkesin gözü önünde cennete yükselen ve ona bağışlanan mucizeleri gerçekleştiren bir adamın tarihi kayıtlara geçmesi gerektiğini düşünebilirsiniz. Ama geçmedi. Çünkü kanıtları incelediğimizde İsa figürünün gerçekte var olmadığı açıkça ortaya çıkmaktadır. Kaba olmak istemiyoruz ama gerçekçi olmak istiyoruz. Kimsenin duygularını incitmek istemiyoruz. Ama anladığımız ve doğru kabul ettiğimiz konularda bilimsel açıdan gerçeği bulmak istiyoruz. Hristiyanlık ve diğer dinler gerçeğe dayanmaz. Bizce Hristiyanlık politik olarak empoze edilmiş bir Latin hikayesinden başka bir şey değil. Gerçek şu ki İsa, Gnostik Hristiyan mezhebinin güneş tanrısıdır ve diğer pagan tanrıları gibi mitolojik bir figürden ibarettir. Toplumsal kontrolü sağlamak için İsa'yı tarihsel bir karakter haline getirmek politik bir gereksinimdi. Milattan sonra 325 yılında Roma hükümdarı Konstantin, İznik Konseyi'ni topladı. Bu görüşmeler sırasında politik olarak şekillendirilen Hristiyanlık öğretileri kabul edildi ve bu tarihten itibaren Hristiyanlık adına kan dökülmeye başlandı. Bunu takip eden 1600 yıl boyunca Vatikan, tüm Avrupa üzerinde etkili politik bir kale haline geldi. Karanlık çağlar olarak anılan zaman dilimlerine liderlik ederek Engizisyon ve Haçlı Seferleri gibi olaylara neden oldu. Hristiyanlık, benzeri bütün ilahi inanç sistemleri gibi döneminin bir hurafesidir.
İnsanları gerçek dünyadan ve dolayısıyla birbirlerinden koparma amacına hizmet eder. İnsanların otoriteye sorgulamadan itaat etmesini sağlar. Her şeyi kontrol eden bir tanrı olduğu iddiasıyla insanların sorumluluk duygusunu zayıflatır. Ve utanç verici suçları din uğruna olduğu takdirde haklı kılar. Ama en önemlisi gerçeği bildiği halde bu hikayeleri kullanan insanlara toplumu yönlendirme ve kontrol etme gücü sağlar. Dini dogmalar, icat edile gelmiş en güçlü araçtır ve diğer birçok hikayeye kanmak için insan psikolojisinde bir temel oluşturmaktadır.